Merhaba. Bugün senin için Risale-i Nur Külliyatı'ndan özel bir bölümü, Üçüncü Sözü ele alacağız. Elimizdeki bu metin hayatın, yani hepimizin yolculuğunun temel bir ikilemini çok canlı bir temsili hikaye üzerinden anlatıyor. Bir nevi allegori diyebiliriz. Amacımız da aslında bu hikayenin katmanlarını biraz aralamak, içindeki sembolleri çözmek ve taşıdığı mesajları senin için netleştirmek.
Evet, kesinlikle. Bu metin çok temel bir soruyu soruyor ve cevaplıyor aslında. Neden Allah'a kulluk etmek? Yani ibadet dediğimiz şey hem büyük bir kazanç hem de derin bir içsel huzur kaynağı. Ve tam tersi, neden günaha sapmak, ölçüsüz yaşamak, metnin kendi ifadesiyle fısk ve sefahet, büyük bir kayıp ve aslında hani içten içe bir huzursuzluk sebebi. İşte bunu anlatmak için de çok akılda kalıcı, dediğin gibi bir benzetme kullanıyor.
O zaman hemen o benzetmeye dalalım. Hikaye, yanlış hatırlamıyorsam uzak bir yere görevle gönderilen iki askerle başlıyor, değil mi?
Aynen öyle. İki asker bir emir alıyorlar, uzak bir şehre gitmeleri gerekiyor.
Ve yolda bir yol ayrımına varıyorlar. Orada da bir rehberle karşılaşıyorlar. Sanırım kilit nokta burası.
Tam olarak orası. Yol ayrımı ve rehberin sözleri çok kritik. Rehber askerlere net bir tablo çiziyor. İki seçenek var, sağ yol ve sol yol.
Sağ yol nasıl tarif ediliyor?
Rehber sağ yol için diyor ki, bakın bu yolun görünüşte bir meşakkati var ama diyor bu yoldan giden 10 kişiden 9'u büyük bir kar ve rahat bulur. Fakat bir şartı var, askeri bir disiplin altında olacaksınız. Size verilen, içinde temel ihtiyaçlarınız olan yaklaşık işte 4 okkalık bugünkü ölçüyle 5 kilo civarı bir çanta taşıyacaksınız. Bir de sizi her türlü tehlikeden koruyacak devletin size verdiği yaklaşık 2 kıyyelik, o da 2,5 kilo gibi bir silah taşıyacaksınız.
Anladım. Yani sağ yol bir disiplin, bir sorumluluk, bir nevi yükümlülük getiriyor beraberinde.
Evet, bir nizam var.
Peki ya sol yol? Onun çekiciliği nereden geliyor?
Sol yol için rehber daha net. Bu yolun diyor hiçbir faydası yok. Hatta bu yola sapan 10 kişiden 9'u zarar görür.
O zaman neden tercih edilsin ki?
İşte cazibesi orada. Ama diyor rehber bu yolda çanta yok, silah yok, yükümlülük yok, disiplin yok, tamamen serbestsiniz. Yani görünüşte bir hafiflik var, aldatıcı bir rahatlık sunuyor gibi. Metin özellikle yalancı bir rahatlık diyor buna. Ve önemli bir detay, iki yolun uzunluğu aynı. Fark sadece bu taşınan yükte ve uyulan düzende.
İşte burada karakterler ayrışıyor sanırım. Askerlerden biri metnin bahtiyar dediği, yani talihli, şanslı olan sağ yolu seçiyor.
Evet, madem sonuçta kar var ve güvenli, bu yükü taşırım diyor. Disiplini kabul ediyor.
Diğeri ise bedbaht, yani talihsiz olarak nitelenen asker.
O da anlık rahatlığı düşünüyor. Ne gerek var bu ağırlığa, bu kurallara diyor. Askerlikten, düzenden kaçıyor adeta ve o görünürdeki hafifliği seçip sol yola sapıyor.
Ve tahmin edebileceğimiz gibi sonuçlar da bu seçimlere göre tamamen farklı oluyor.
Hem de nasıl? Sağdaki asker, evet fiziksel olarak o çantayı, o silahı taşıyor. Birkaç kiloluk bir ağırlık bu. Ama metnin vurgusu çok çarpıcı. O fiziksel yüke karşılık kalbi ve ruhu binlerce batman minnet yükünden kurtuluyor.
Batman, o ne demek?
Batman çok daha büyük bir ağırlık birimi. Yani diyor ki bedeni birkaç kilo taşıyor ama ruhu tonlarca yükten, minnet etme, başkasına muhtaç olma yükünden ve sayısız korkudan kurtuluyor. Çünkü taşıdığı çanta ve silah aslında devletin güvencesini temsil ediyor. Kimseden bir şey beklemesine gerek yok, kimseden korkmasına gerek yok. Devlet arkasında. Bu yüzden iç huzuruyla, güvenle ilerliyor ve hedefine vardığında da görevini yapmış şerefli bir asker olarak mükafatını alıyor.
Peki ya soldaki? O hafif başladı ama.
O başta hafiflediğini sandı, o birkaç kiloluk yükten kurtuldu ama bedeli çok ağır oldu. Bedeni rahattı belki ama kalbi sürekli birilerine minnet etme altında ezildi. Ruhu ise sınırsız korkular içindeydi.
Neden?
Çünkü güvencesi yoktu. Ne yiyeceği belli, ne de kendini koruyacak bir şeyi var. Herkese muhtaç. Her olaydan, her kişiden ürkerek, titreyerek ilerledi. Adeta bir dilenci gibi oldu. Ve hedefe vardığında ne oldu? Bir kaçak, bir asi muamelesi gördü ve tabii cezasını çekti. İşte o dışsal, yalancı hafifliğin nasıl derin bir içsel ağırlığa ve güvensizliğe yol açtığını görüyoruz.
Çok güçlü bir benzetme gerçekten. Peki bu hikayedeki semboller ne anlama geliyor? Yani bütün bunlar bizim hayatımız için ne ifade ediyor?
Metin zaten hemen ardından bu sembolleri çözüyor, çok net. O iki asker aslında hepimizi, yani insanı temsil ediyor. İki farklı insan tipini. Biri Allah'ın evrene ve hayata koyduğu kanunlara uyan, ona itaat eden insan tipi. Metin buna mutiyu kanunu ilahi diyor.
Diğeri de isyan eden.
Evet, diğeri de bu kanunlara isyan eden, kendi nefsinin, anlık heveslerinin peşinden giden insan tipi, asi ve hevaya tabi olan.
Yol dediği şey ise bizim hayat yolculuğumuz. Ruhlar aleminden başlıyor, anne karnı, dünya hayatı, sonra kabir, sonra ahiret. Bu uzun yolculuk.
O zaman çanta ve silah da bu yolculuktaki manevi donanımımız mı oluyor?
Aynen öyle. Çanta ve silah, ibadeti, yani Allah'a karşı kulluk görevlerimizi, namaz, oruç, dua gibi ve takvayı, yani Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle yaşama, günahlardan sakınma halini temsil ediyor.
Metin ibadetin görünüşte bir ağırlığının olduğunu da kabul ediyor sanki, değil mi? Hani namaz kılmak, oruç tutmak zaman ve çaba istiyor.
Evet, bunu göz ardı etmiyor. Zahiri bir ağırlığı var diyor. Dışarıdan bakınca bir yük gibi görünebilir, bir disiplin gerektiriyor sonuçta.
Ama asıl vurgu o görünürdeki ağırlığın ötesinde sanırım. İç dünyadaki etkisinde.
Kesinlikle. Metnin asıl odaklandığı yer orası. Diyor ki, ibadetin dışı belki biraz meşakkatli görünebilir ama içi, yani manası, ruha verdiği his öyle tarifsiz bir rahatlık ve hafifliktir ki, çünkü ibadet eden kişi, yani abid, örneğin namazda durup eşhedü en la ilahe illallah dediğinde, yani Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederim dediğinde, aslında çok derin bir gerçeği ikrar etmiş oluyor.
Ne gibi bir gerçek bu?
Şunu diyor aslında, bu kainatın yaratıcısı da rızık vericisi de yalnızca O'dur, zarar da fayda da O'nun elindedir. O hem hakimdir, yani her işi hikmetlidir, boş anlamsız iş yapmaz, hem de rahimdir, yani merhameti, şefkati, ikramı sonsuzdur.
Bu inanç olaylara bakışı nasıl değiştiriyor peki?
İşte tam da burada o içsel hafiflik başlıyor. Bu bakış açısına sahip olan kişi, başına ne gelirse gelsin, her olayda Allah'ın rahmet hazinelerine açılan bir kapı görüyor ve dua ile o kapıyı çalıyor. Her şeyin onun kontrolünde olduğunu bildiği için başkalarına değil sadece ona sığınıyor. Metin buna iltica etmek diyor, ona güvenip dayanıyor ki bu da tevekkül. Tevekkül ama pasif bir bekleyiş değil. Elinden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakmak, onun adaletine ve hikmetine güvenmek. İşte bu teslimiyet hali kişiye her türlü musibete, zorluğa karşı müthiş bir manevi kalkan oluyor. İmanı ona tam bir içsel güvence, metinin deyimiyle emniyeti tamme veriyor. Düşünsene, her şeyin kontrolünün tek, sonsuz hikmet ve merhamet sahibi bir yaratıcıda olduğuna inanmak. Bu insanı o kadar çok korkudan, endişeden, belirsizlikten kurtarır ki.
Metin bu noktada iman ile cesaret, imansızlık ile korkaklık arasında da çok net bir bağ kuruyor.
Bu da ilginç bir iddia.
Evet ve bunu çok güçlü örneklerle destekliyor. Diyor ki mesela, kalbi imanla tam aydınlanmış bir abid, yani Allah'a gerçekten kul olan biri, dünya bir bomba olup patlasa bile muhtemelen korkmaz.
Korkmaz mı?
Yani en azından paniğe kapılmaz diyor. Belki de o anı Allah'ın kudretinin ne kadar harika, ne kadar akıl almaz bir tecellisi olarak manevi bir lezzetle karışık bir hayretle izler. Ama diğer tarafta kalbi imandan boş, sadece kendi aklına güvenen Metin, biraz iğneleyici bir dille münevverül akıl diyorum. Yani aklı aydınlanmış ama aslında fasık, yani yoldan çıkmış bir filozof düşünelim. O kişi gökyüzünde bir kuyruklu yıldız görse yerde tir tir titrer. Eyvah, acaba bu serseri yıldız dünyamıza çarpar mı diye kuruntulara, vehimlere kapılır. Hatta Metin bir zamanlar Amerika'da böyle bir kuyruklu yıldız yüzünden büyük bir panik yaşandığını, insanların korkudan geceleri evlerini terk ettiğini de ekliyor.
Vay canına. Yani olay aynı olay ama tepkiler tamamen farklı. Demek ki belirleyici olan dış olaydan çok kişinin içsel dayanağı, inancı.
Tam olarak bunu söylüyor. Cesaretin kaynağı dışsal güçler veya şartlar değil, içsel bir teslimiyet, bir güven duygusu. Korkaklığın kaynağı ise güvensizlik, başıboşluk hissi, her şeyi tesadüfi ve potansiyel bir tehdit olarak görme hali. Metin buna dalalet diyor, yani yolunu şaşırmışlık hali. Burada asıl etkileyici olan, inancın sadece soyut bir düşünce değil, aynı zamanda çok somut psikolojik sonuçları olan, insanın cesaretini, korkusunu, direncini doğrudan etkileyen bir durum olarak ele alınması.
Metin insanın genel durumunu da tarif ediyor sonra. Oldukça dokunaklı bir tarif bu. İnsanın ihtiyaçları sonsuz ama elindeki sermaye yani güç neredeyse hiç hükmünde.
Evet.
Sürekli dertlere, musibetlere maruz kalıyor ama bunlarla başa çıkacak kudreti yine hiç hükmünde. Eli ancak birkaç şeye uzanabiliyor ama istekleri, arzuları, acıları, beklentileri hayalinin uzandığı yere kadar, yani sonsuza kadar gidiyor.
İşte tam bu noktada bu insanın temel aciziyetini, zayıflığını, fakirliğini ve ihtiyaçlarını ortaya koyduktan sonra Metin diyor ki, bu kadar aciz, bu kadar zayıf, bu kadar fakir ve bu kadar çok şeye muhtaç olan insan ruhu için Allah'a iman etmek, ona ibadet etmek, ona güvenip dayanmak, tevekkül, onu bir bilmek, tevhid ve ona teslim olmak. Bunlar ne kadar büyük bir kâr, ne kadar büyük bir mutluluk ve ne kadar vazgeçilmez bir nimettir.
Bunu ancak kalbi tamamen körleşmemiş olanlar görebilir ve anlayabilir. Yani ibadet ve iman, insanın bu temel zaafları ve ihtiyaçları karşısında bir lüks değil, aksine en mantıklı, en gerekli, en huzur verici sığınak ve çözüm yolu olarak sunuluyor.
Anlıyorum. Sadece manevi ve psikolojik argümanlar değil, sanki işin içine bir de çok pragmatik, mantıksal bir boyut katıyor gibi. Bir tür risk kazanç analizi yapıyor sanki, değil mi?
Evet, çok net bir mantık yürütme var orada. Şöyle bir temel prensip koyuyor ortaya. Aklı başında her insan zararsız bir yolu zararlı bir yola tercih eder. Hatta diyor zararlı olma ihtimali 1/10 bile olsa yine de %100 zararsız olanı seçmek akıl kârıdır.
Mantıklı.
Bu temel mantığı kabul ettikten sonra bunu o iki yola, yani hayat yolundaki iki temel tercihe uyguluyor.
Yani ibadet yolu ve günah yolu.
Aynen. Diyor ki bizim konumuzdaki sağ yol, yani Allah'a kulluk, ubudiyet yolu, sadece zararsız olmakla kalmıyor, üstüne üstülük 10 ihtimalden 9 gibi ezici bir çoğunlukla ebedi bir mutluluk hazinesi vaat ediyor. Sol yol ise, yani günah, fısk ve ölçüsüzlük, sefahet yolu ise, ki bunu o yoldan giden günahkarlar bile itiraf eder, hiçbir gerçek faydası olmadığı gibi yine 10 ihtimalden 9 gibi çok yüksek bir ihtimalle ebedi bir pişmanlık ve yıkım, helaket içeriyor.
Bu oranlar neye dayanıyor peki?
Metin diyor ki bu sonuçların doğruluğu öyle birkaç kişinin iddiası değil. Tarih boyunca sayısız uzmanın, ehli ihtisas, olayları bizzat gözlemleyenlerin, ehli müşahede ve manevi tecrübe, sezgi sahiplerinin ehli zevk ve keşfin tanıklığıyla sabittir. Adeta tevatür derecesinde doğrulanmıştır diyor. Tevatür, yalan üzerine birleşmeleri aklen mümkün olmayan kadar çok sayıda güvenilir kişinin bildirdiği haber demek. Yani hem kalbe hem de akla hitap eden güçlü bir argüman bu.
Peki, tüm bu analizler, benzetmeler, mantıksal çıkarımlar, metnin vardığı son nokta, nihai sonuç nedir?
Sonuç çok net ve oldukça iddialı aslında. Sadece ahiret saadeti değil, yani sadece ölümden sonraki mutluluk değil, bu dünya saadeti de, yani şu an yaşadığımız hayattaki mutluluk, huzur ve güvenlik de onun ancak Allah'a kul olmakta, onun emirlerine uymakta, yani bir nevi onun askeri gibi disiplinli ve ona bağlı yaşamaktadır. Bu yüzden de müminlerin her zaman elhamdülillahi ala taati ve tevfik demesi gerektiğini söylüyor. Yani bize itaat etme gücünü ve bu yolda muvaffakiyeti, başarıyı veren Allah'a hamdolsun demeli ve Müslüman olduğumuz için şükretmeliyiz diyor.
Anlıyorum. Gördüğün gibi Risale-i Nur'daki bu üçüncü söz, gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken çok katmanlı bir metin.
İbadeti sadece yerine getirilmesi gereken bir görevler silsilesi olarak değil, aynı zamanda derin bir içsel güç kaynağı, sarsılmaz bir güvence ve hakiki mutluluğun anahtarı olarak konumlandırıyor. Buna karşılık da hani o başta cazip gelen, özgür, hafif görünen ama aslında içten içe büyük bir karmaşa, korku ve risk barındıran inançsız veya disiplinsiz yaşam tarzının da iç yüzünü ortaya koyuyor.
Kesinlikle. Buradaki ana mesaj belki de şu. Hayatta yaptığın temel yönelim seçimi, yani hangi yola gireceğin, sadece soyut, teorik bir inanç meselesi değil. Senin gündelik hayatındaki içsel durumunu, huzurunu veya kaygını ve tabii ki uzun vadeli akıbetini doğrudan şekillendiren son derece pratik, elle tutulur sonuçlar olan bir yol ayrımı bu. Metin bir yandan manevi bir çağrı yaparken, diğer yandan da hangi yol daha akıllıca, hangi yatırım daha karlı, risk nerede daha az, kazanç nerede daha fazla diye sorarak oldukça pragmatik bir değerlendirme de sunuyor aslında. Daha büyük resme bağlarsak, metin, insanın en temel varoluşsal güvenlik, anlam ve mutluluk arayışına kendi perspektifinden çok net cevaplar veriyor.
Metin özellikle o asker benzetmesinde dış koşullar tam tersini gösteriyor gibi olsa bile hani bir yanda görünürde yük taşıyan ama içi rahat asker, diğer yanda yükünü atmış ama içi korku ve minnet dolu asker, inançtan doğan iç huzur ile inançsızlıktan kaynaklanan içsel karmaşayı çok keskin bir zıtlıkla ortaya koyuyor. Bu düşünce ışığında dinleyicimize son bir düşünme sorusu bırakalım belki. Senin kendi hayat tecrübelerin içinde yaptığın farklı seçimlerin veya sahip olduğun ya da olmadığın inançların getirdiği gerçek yükü veya gerçek hafifliği düşündüğünde bu yaklaşık 100 yıl önce yazılmış metindeki anlatıyla ne ölçüde örtüşüyorsun ya da ondan nerelerde ayrışıyorsun? Belki de bu içsel ağırlık ve dışsal ağırlık dengesi üzerine biraz daha kafa yormak hepimiz için faydalı olabilir.